Kardeşlerim, bugün anlatacağımız konu bir sözleşmeli er adayın üç yıllık sözleşmesinden sonra ve yedi yıllık sözleşmesinden sonra alacağı tazminatı konuşacağız ve alabileceğiniz tazminatın miktarını söyleyeceğiz bugün sizlere. iki bin yirmi bir yılının yeni yasasına göre ve yeni kanununa göre alabileceğiniz tazminat kanunu hakkında açıklama yapacağız kardeşlerim. Bu kardeşlerimizi aydınlatalım. Haydi başlayalım Kral Makara'yla. Arkadaşlar, şimdi şöyle anlatalım. Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmet ettiğiniz sürece her zaman tazminatınız olacaktır. Bunun belirli bir kanunu var, bir hükmü var. üç yıllık bir sözleşmenin sonunda alacağınız maaş ayrı olur. yedi yıllık sözleşmenin sonunda alabileceğiniz maaş ayrı olur. Yani siz ne kadar daha çok T S K'ya, Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmet ederseniz sizler daha iyi bir tazminat alabilirsiniz. Sizlere iki bin on dört yılında göreve başlayan bir sözleşmeli erin hikayesini anlatayım arkadaşlar. Kendisi arkadaşım olur. Bir kardeşimiz, yakından tanıdığım, iki bin on dört yılında sözleşmeli er olarak görev yapmaya başladı. O an yedi yıllık sözleşme imzalamıştı. Bu kardeşimizin yedi yılın sonunda alabileceği tazminat altmış bin T L'di. Yani kendisiyle konuşuyordum. Yani nasıl diyeyim size, mutlu oluyordu ya. yedi yılın sonunda bir altmış bin liram olacak. O zaman dönemiyle bu zamanın dönemi, e, farklıydı yani. O zaman altmış bin liralık bir parayla bir ev sahibi bile olabiliyorduk yani. O zaman böyle bir konuşma falan oluyordu. Seviniyordu kardeşimiz işte. Biz de sevincine ortak oluyorduk. E, tabii ne oldu? iki bin on dört yılında başlayan bu kardeşimiz iki bin yirmi yılına kadar gitti ve iki bin yirmi bir yılına kadar da sürdü. Ve bu kardeşimizin o an, o dönem altmış bin liralık tazminatı iki bin yirmi bir yılının sonunda, yedi yılın sonunda alacağı tazminat iki yüz bin T L. Yani şunu söylemek istiyorum. Yıl yenilendikçe tazminat da ilerliyor arkadaşlar. Artış yapıyor. Değişkenlik uğruyor. Yani mesela siz, e, iki bin yirmi bir yılında sözleşmeli er olarak görev yapmaya başladıysanız iki bin yirmi sekiz yılında sizin alacağınız maaş şimdi iki yüz bin T L diyorum. O zaman o döneme kadar bu iki yüz bin T L'lik ücret tazminat sizlere yatacak, üç yüz bin T L olur. Yıl ilerledikçe tazminat artışı oluyor yani. Bakın dediğim gibi iki bin on dört yılında göreve başlayan bu kardeşimizin iki bin yirmi bir yılında alabileceği ve hayal edeceği maaş, pardon tazminat ne kadardı? altmış bin T L'ydi. Ne oldu? Yıl ilerledi, ilerledi, tazminat birikti, yıpranmamış, cartıymış, curtuymuş hepsi içinde biriktince ne oldu? iki yüz bin T L oldu. Yani size şu an ben iki yüz bin T L diyorum bunu. iki yüz bin T L'li, e, bir ücret söylüyorum. yedi yılın ve sekiz yılın sonunda iki bin yirmi sekiz yılının sonunda bu iki yüz bin T L'lik ücret üç yüz bin T L olur. Yani T S K Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalıştığınız sürece, hizmet ettiğiniz sürece, bir sıkıntı olmadığı sürece tazminatınız güven ellerde, emin ellerde arkadaşlar. Şimdi, e, bana gelecek bazı sorular olacak. Bu soruları tahmin ettiğim için burada yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerimiz diyecek ki, kardeşim ben, e, yedi yıllık yapmak istemiyorum. üç yıl hizmet et-, etmek istiyorum T S K'ya. Benim alabileceğim tazminat ne kadar olacak? Böyle bir soru olacak ve bize sorulacak sorular olacak. Arkadaşlar üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmet ederseniz sizlerin alabileceği maaş seksen bin T L. Yani seksen bin T L bir ücret, e, tazminat alırsınız. Dostlarım, dediğim gibi bu şekilde sistem, yani yıl yenilendikçe tazminat artışı oluyor. Asgari ücret, e, yükseldikçe tazminat, e, yükselmesi oluyor. Şimdi sizlere söyledim ya, mesela üç yılın sonunda alabileceğiniz tazminat seksen bin T L. iki bin yirmi bir yılında başlayan bir kardeşimiz iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörde, iki bin yirmi beşe kadar giderse bu alacağı tazminat yüz on bin T L olur yani arkadaşlar. Bu şekilde ilerler. Beni bu sürece kadar dinleyen, bana vakit ayıran tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız sevinirim kardeşlerim. Hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. Başlayalım.